Bugün kendi değerimizi nasıl fark edebileceğimizi konuşacağız. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun, gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Kendinizi güçlü ve değerli hissetmeye odaklanın. Şu sözleri benimle birlikte tekrarlayın. Bugün kendi değerimi fark ediyorum ve kabul ediyorum. Ben olduğum haliyle yeterliyim. Geçmişte yaşadığım hatalar veya zorluklar benim değerimi azaltmaz. Kendimi seviyor, takdir ediyor ve olduğum gibi kabul ediyorum. Sahip olduğum her özellik ve yetenek beni daha da özel kılıyor. Başkalarının benim hakkımda ne düşündüğü, benim kendime olan sevgimi ve saygımı etkilemez. Ben kendi yolumu çiziyor ve kendi standartlarımı belirliyorum. Her sabah uyandığımda güçlü ve değerli olduğumu hatırlıyorum. Ben kendime inanıyorum ve hayatımda olumlu değişiklikler yaratma gücüne sahibim. Başarısızlıklarım benim öğrenme sürecimin bir parçası. Her zorluk beni daha güçlü ve kararlı kılıyor. Değerim sahip olduklarımla değil, kim olduğumla ölçülür. Kendime olan güvenimi her geçen gün artırıyor ve potansiyelimi kucaklıyorum. Ben saygı ve sevgiye layığım. Kendime verdiğim değeri başkalarından beklemeden hissediyorum. Beni destekleyen, bana değer veren insanları hayatıma çekiyorum. Kendi içimdeki gücü keşfediyorum ve bu güçle dünyada fark yaratıyorum. Şükrediyorum. Çünkü ben benzersizim ve hayatımın kontrolü tamamen benim elimde. Derin bir nefes alın ve nefesinizi verirken bu sözlerin enerjisini kalbinizde ve zihninizde hissedin. Şimdi gözlerinizi açın ve bu güçlü enerjiyi gün boyunca yanınızda taşıyın. Beni takip etmeyi ve daha fazla olumlama videosu için abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.